Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle özkütlenin hayatımızdaki yerinden bahsedeceğiz. Bakın bundan önceki konularımızda özkütleden bahsettik, karışımdan bahsettik, karışıma katılan sıvılardan bahsettik, homojen sıvılardan bahsettik. Şimdi de özkütlenin hayatımızdaki yerin ve öneminden bahsedeceğiz. Günlük hayatımızda yer alan birçok uygulamada özkütlenin önemli uygulama alanları vardır. Bakın uçan balonun yükselmesi, rüzgarların oluşması, kuyumculukta kullanılması mesela özkütlenin, porselen yapımında özkütlenin önemi, bakın bunu daha önce de anlatmıştık sizlere. İşte kaliteli porselenin nasıl yapıldığını, özkütlenin oradaki yoğunluğunun ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştik. Yine Ebru çalışmasında işte suyun içerisine bir kütle atıldığında o kütlenin de suyun yoğunluğunu artırdığını ve üzerine boya maddesi döküldüğünde boyaların ise suyun yüzeyinde kaldığını ve üzerine kağıt yapıştırdığımızda suyun üzerindeki şeklin kağıda çıkmasını anlatmıştık. Yine bir diğer uygulama alanlarından birisi de işte hastanelerde yapılan tahlil işlemlerinde işte santrifüj denen alete kan alınıp oraya konulduğunda o santrifüj belli bir devirde döndürüldüğü zaman kanın içerisindeki maddelerin yoğunluklarından dolayı tüpün dibinde tortu oluşturması ve ona göre tahlil işlemlerinin belirlenmesiydi. Bakın bazı heterojen karışımlar fiziksel yollarla ayrılabilir. Örneğin katı katı karışımlar. Bakın katı katı karışımlarda öz kütlesi küçük olan madde öz kütlesi büyük olan maddeden savrulma yöntemiyle ayrılır. Mesela örnek nedir? Bakın görselimiz var yine burada. İşte rüzgarlı bir ortamda savrularak buğdayın samandan ayrılması. Demek ki bu nasıl bir karışıma örnektir? Katı katı karışıma bir örnektir. Bakın buradaki çalışan çiftçi ne yapıyor? Saman ile buğday karışımını havalandırıyor. Havaya uçurmaya başlıyor. Peki yoğunluğu büyük olan buğday, yoğunluğu küçük olan saman. Saman parçalarını rüzgar sürüklüyor. Yoğunluğu büyük olduğu için havadan buğday tanecikleri ise yere dökülmeye başlıyor ve böylelikle bunlar birbirlerinden ayrılmış oluyor bakın gençler. Yine uçakların bakın kolayca uçabilmesi için uzun yıllar uçak yapımında demir yerine öz kütlesi daha küçük ve daha dayanıklı olan alüminyumun kullanılması bakın yine öz kütlenin günlük hayatımızdaki örneklerinden. Yine Bakın böyle dere kenarlarında, ırmak kenarlarında işte altın kırıntıları var. İşte suya belli bir kabı var onun. Bakın altın kırıntıları diğer maddelerden ayırmak için yine öz kütle farkından yararlanılıyor. İşte alüvyonlu akarsu yataklarında bulunan altın, kum ve çakıl karışımı su içindeki işte tava şeklinde ya da elek adı verdiğimiz bir kaba dolduruluyor. Bakın bu elek hafifçe böyle sallanmaya başlandığında altının öz kütlesi sudan, bakın dikkat edin, 19 kat daha fazla olduğu için burada altın oradaki leğenin içerisinde kalıyor. Dışarı üstündeki kalan su ve suyla beraber diğer tanecikler, kum taneciklerine oradan akıp gitmeye başlıyor ve böylelikle biz akarsu ya da dere yataklarındaki altını diğer maddelerden ayırmış oluyoruz. Yine altının saflığı kimyada yüzde ile, kuyumculukta ise karat ya da ayar ile ifade edilir. Bakın saf altın 24 ayar altındır ve saf altın %100 altın. Bakın bunun içerisinde herhangi bir başka madde yok. Peki saf altının yumuşak yapısı günlük hayatımızda kullanımı zorlaştırılmaktadır. İşte bu yüzden altından işte bilezik yapıldığında, kolye yapıldığında ya da yüzük yapıldığında bu saf altının içerisine belirli bir miktarda işte gümüş, bakır, nikel ya da çinko elementi katılır. Ve bu şekilde bir alaşım yapılmış olur. Ve saflık derecesine göre işte altınlar 22 ayar olur, 18 ayar olur, 14 ayar olur, 10 ayar olur. Bakın kuyumcularda satılan bilezikler genelde 22 ayardır bakın gençler. 22 ayarın ne demek onu görelim. 22 ayar altın bilezik demek. Bunun içerisinde %91.6'sı altından oluşmuş bakın. Geri kalan 8.4'lük kısmında ne var? Bakır var, gümüş var ve nikelden oluşmuştur. Yine 18 ayar altın daha ucuz bir altındır. Sebebi nedir? Çünkü 18 ayarın içerisindeki altın miktarı %75.14 oranındadır. Peki 14 ayarda ise daha ucuza alırız biz onu ve sebebi de nedir? İçerisindeki altın miktarının %58.5 olmasındandır. Yine günlük hayatımızda mesela kullandığımız yemek takımlarında mesela porselenden yapılmıştır onlar. İşte porselen malzemeler öz kütlenin belli bir değerde olması sonucu üretilir. Bakın porselen yapımında kuars ya da feldispat denilen bir madde var bakın. Bunlar iyice öğütülür. Öğütülerek pudra kıvamında iyice toz haline getirilir. Pudra tanecikleri ne kadar iyi öğütülürse bizim kullandığımız porselen ise o kadar daha kaliteli ve sağlam bir porselen elde etmiş oluruz. Bakın porselenin su geçirmezliği, kalitesi, dayanıklılığı ise karışımın öz kütlesinin belli bir değerde olması gerekir. Mesela bu porselen yapımında kullanılan pudraların öz kütlesi yaklaşık 2,5 gram bölü santimetre küp olması sağlanır. Ve bunlar bakın yüksek basınç altında da sıkıştırılır. Elde edilen bu hamur işte kaplara dökülür, şekillendirilir ve fırına verilip ve artık tasarımcılar da tasarımını yapmaya başlar. Bakın yine ebru yapımını anlatalım gençler. İşte ebru sanatında suyun yoğunluğu desenin daha güzel oluşması için önemlidir bakın. Suyun yeterince yoğun değilse bu ebru sanatında şekilde gördüğümüz gibi figürleri oluşturmak zordur. Bu nedenle saf suyun içerisine yoğunluğunu artırmak için kütre denilen ya da buna benzeri işte deniz kadayıfı ya da salep ya da keten tohumu gibi maddeler karıştırılır. Bu suyun yoğunluğunu artırır. Yani suda çözülmelerini sağlar. Böylece suyun yoğunluğu artar ve su yapışkan bir kıvam haline gelir. Suyun öz kütlesi arttığında ve yapışkan kıvam haline geldiğinde artık biz elimizdeki işte o çubuklarla istediğimiz renkleri, istediğimiz desenleri yapmış oluruz. Bakın koyu renkler için daha çok kıtreli su kullanılırken açık renkler için de daha az miktarda yani öz kütlesi daha küçük olan kıtreli su kullanılır. Yine gençler bakın hastanelerde işte laboratuvarlarda santrifüj denilen cihazlar var. Peki bu ne işe yarıyor? İşte kan ve idrar tahlilleri bu tüplere konuluyor. Kan ve idrarlar bu santrifüj denen madde içerisine konulup belli bir devir sayısında döndürülmeye başlanıyor. Bakın insan vücudundan alınıp tüplere konulan bu kan ya da idrar örnekleri belli bir tur sayısında dönmeye başladığında artık öz kütleler farklılaşmaya başlıyor. Yani kanın içerisinde ya da idrarın içerisindeki farklı öz kütleli maddeler o tüpün içerisinde büyükten küçüğe doğru sıralanmaya başlıyor. Bakın bu şekilde gördüğümüz gibi demek ki bak burada trombositler var. Trombositlerin üstünde beyaz kan hücreleri var ve bunun üstünde plazma demişiz bakın. Demek ki buradaki yoğunlukları farkını burada görebiliyoruz. Yoğunluğu büyük olan madde kabın tabanına tabi daha yakındır.
Şimdi bir diğer konu ise bakın petrol. Petrol iki elementin, bakın karbon ve hidrojeni içeren organik bir karışımdır. Petrol doğal yollarla yeryüzüne fay hatları ve kayaçlardaki çatlaklar yoluyla sızarak biriken katran, asfalt ya da zift havuzu oluşturur. Ham petrolün yoğunluğu onun kimyasal bileşimini yansıtır. Petrol içerisindeki hidrokarbon yüzdesi, gaz miktarı ve asfalt gibi ağır hidrokarbonların oranı, sülfür oranı, sıcaklık gibi faktörler petrolün yoğunluğunu etkiler. Petrol üretilirken yoğunluk önemli bir kavramdır bakın. Şimdi şöyle bir örneğimiz var gençler. Yukarıdaki görsellerin hangisinde iki farklı maddenin öz kütlelerinin farklı olmasından bakın farklı bir yararlanılmıştır deniliyor. Peki dikkat edersek burada hemen ilk gözümüze çarpan nedir? Ebru sanatı. Bakın Ebru sanatında iki farklı maddenin öz kütlesinden faydalanılmış. Ne var? Suyun yoğunluğu var. Üzerindeki renklerin nedir? Yoğunluğu var. Peki bir diğerinde ise yumurta. Bakın yumurtayı siz işte kırmadan hangisinin taze olup olmadığını şöyle anlarsınız. İşte bir bardak su alırsınız. Eğer ki yumurta taze ise suyun dibine değer. Yani yumurta 10-12 günlük bir yumurta ise şekilde gördüğümüz gibi yumurta askıda kalır. Eğer ki yumurta bayat yumurta, bir aylık yumurta ise artık içerisindeki kimyasal gazlar oluşmaya başlar ve yumurta yukarı doğru çıkmaya başlar. Demek ki buradaki 2 numaralı görselde bize örnek olur. Peki bir diğeri ise ham petrol bakın yapımı. Buradaki ham petrolün içerisinde yine yoğunluk farkı vardır. Bakın burada işte porselen yapımı. Porselen yapımında da yine yoğunluk farkı öz kütleden kaynaklanan bir alaşım söz konusudur. O halde cevabımız ne çıkacaktır gençler? E seçeneği çıkar.